أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَقَالَ الَّذ۪ينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا لَوْ لَا عَلَيْنَا الْمَلٰئِكَةُ اَوْ نَرَى رَبَّنَا لَقَدْ اِسْتَكْبَرُوا ف۪ي اَنْفُسِهِمْ وَاَتَوْتُوا Ahirette huzurumuza gelip bizimle karşılaşacaklarını ummayanlar bize elçi olarak melekler gönderilmeli yahut Rabbimizi görmeli değil miydik dediler. Gerçekten onlar kendilerini büyük görüp azgınlıkta hat bilmez diye girdiler. Yevme yeravnel melâikete lâ büşrâ yevme izin lil mücrimîne ve yekûlûne hicran mahcûrâ. Gün gelecek melekleri görecekler. Fakat o gün o suçlulara katiyen büşra denmeyecek. Ve melekler onlara sevinmek size haram haram diyecekler. Kadimden bu yana hep devam ede gelen şey. Başkaları da demişler, tasibe gerek yok. Rabbimizi bize göster, öyle iman edelim. Melekler insan, öyle iman edelim. Defa <laughs> demişler, cennet bahçeleri olsun, bir melek seninle beraber insin. Tarihi tekerrürler devri daimi içinde kafir hep diyeceğini, münafık hep diyeceğini, dünyaya tapanlar hep diyeceklerini demişler. Ve bunlar alabildiğine kendilerini büyük görme ve taşkınlığa girme şeklinde büyüklendikçe, büyüklendikçe büyüklenmişler. وَعَتَوْ عُتُوبٍ كَب۪يرًا وَقَدِمْنَا اِلَى مَا Ashab-ül Cennet-i yevme-i zin-i ve ahsen-ü maqî-lâ. Ve yevme bil ğemâ ve nüzzil-el-melâ-iket-ü el mülk yevme i zin lir rahman ve kana yevmen alâ-l-kâfirîne asîrâ. Gün gelecek, gök şak şak olup parçalanacak, sis ve duman içinde, Beyaz bulutlar şeklinde yarılıp dağılacak, melekler bölük bölük indirilecek. İşte o gün tam hakimiyetin Rahman'a ait olduğu iyice açığa çıkacaktır. İyi dedim. Rahman'ın için, rahmaniyeti her zaman açıktır. Sen şiddeti zorundan muhtefi diyor. Sen o zahirsin ki hiçbir şeyden gizlenmez diyor efendim başıdan da fakat orada artık herkesin görebileceği onu icraatı subhaniyesi tecelliyatı kutsiyesi ile ve cuma tepelerinde esasen rüyeti vaçma kimi müşahede etmekle biraz bu son şıkka Rahman kelimesiyle meselenin ifade edilmesi bakıyor. Kafirler için o gün çok çetin bir gün olacaktır ve ya inne allaz zalim ala yedehi yekulu ya laytani ittakhadtu ma'ar rasul sabila ya veylata laytani lam attakhid fulanen halila lakad adallani anizikre ba'de iz ca'ani ve kana eşşeytanu lil insani hazula o gün zalim parmaklarını ısırır eyvah der. Keşke o peygamberlerle birlikte yol tutsaydım. Eyvah, keşke falanı dost edinmeseydim. Vallahi bana gelen öğütten, Kur'an'dan beni o saptırdı. Zaten şeytan insanı hizdana uğratan bir merettir. İki defa bir anda keşke diyor. Bir keşke Resul'ün yolunu tutabilseydim diyor. Bir o, birisi de keşke falanı dost meseydim, Sürü gibi falanın arkasından sürüklenip gitmeseydim. Şatafatlı, debdebeli, müzehref laflara takılmasaydım. Bir de öyle bir keşke diyor. Ondan sonra da esas içini döküyor. Allah'ı anmaktan geldikten sonra beni saptıran esasen yoldan çıkaran, şirazeden çıkaran oldu. Zaten şeytan insan için insanı bu mübalaki fiili ifade edilmiş, rezil rüsva edecek, basvaya hale getirecek bir varlıktır. Ve kâlen ya Rabbi inne kavmi tehadû hâzel Kur'âne mehcûrâ. O gün peygamber ya Rabbi halkım bu Kur'an'ı terk edip ondan uzaklaştılar der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an dendiğine göre oradaki o Resul deyince lam ahd için esasen bilinen peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor. Çünkü Kur'an ona diyor. Başka peygamberler olsa onların mesela Tevrat denir, İncil denir, Suhuf denir, başka bir şey dermiş. Eğer ufanişetler öyle bir şey ise şayet, vedalar öyle bir şey ise onları der. Fakat Kur'an dendiğine göre demek ki er Resul'le kilam ahd için o malum meşhur esasen Mustafa, mücteba, peygamber o Allah'ın bu Kur'an'ı onlar kulak ardı etti, terk etti, arkalarına attılar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim okuyan bir kimse sonradan onu terk eder ve okumayı unutursa kıyamet günü güzzamlı olarak Allah'ın huzuruna çıkar. Ebu Davud Vitr 21. Evet. Sahih bir hadistir bu aslında. Kur'an'ı belledikten sonra unutmanın vebali bu bakımdan bu artık Kur'an'ın muhtevası mı? Kur'an'ın içindekiler mi yoksa günümüzde çokları tarafından yeterli buldukları onu ezberlemek mi veya şöyle böyle onu okumak mı filan bu mevzada farklı mütalalar var. Esasen Kur'an nedir? Kelamullah'tır. Ne ifade ediyor insanlık adına? Dünyevi mamuriyet aynı zamanda uhrevi ebedi saadet vaat ediyor. Bu mülazalara bağlı Kur'an-ı Kerim'i hafızasında tutma mıdır? Efendim, herhalde o mevzuda da farklı mütalalar var. Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduven minel mücrimin ve kefâ bi rabbike hâdiyen ve nasîrâ. İşte böylece biz her peygamber için suçlulardan bir düşman ortaya çıkardık. Ama tasalanma, senin Rabbin yol gösterici, لا yeter, yeter. Yani. بربكم على اعدائنا هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القران جمله واحده كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا صدق الله bir de o kafirler dediler ki bu Kur'an ona toptan bir defa da indirilmeli değil miydi? Halbuki biz vahiy ile senin kalbini pekiştirmek için böyle ara ara indirdik ve onu tertil tarikiyle okuduk. Bu açıdan da tertil tarihiyle okunma tavsiye edilen okunmadır. Hadır tarihiyle okunma umuma namaz kıldırırken böyle hatim filan okurken meseleyi zorlaştırmamak başkalarına yessiru emri nebevisine uyma çerçevesinde o hadır tarihiyle okuma fakat esasen neyin ne olduğunu anlama adına onu tertil etme, Aheste aheste okuma, adeta her kelime üzerinde durma, her kelimeyi bir kere daha heceleme ve aynı zamanda hep o sözle bitireyim, hep onunla oturma kalkma, hep onunla geceleme. Hocam, burada ayet-i hem müzile ifadesini kullanmaları, hem de cümleten vahide istemeleri, bir çelişkesini... Evet bunlar zannediyorum Mekke müşrikleri bunu söylüyorsa başkaları da o asırda muhasır olan başkaları da demişlerdir bu. İsrail oğullarına kuran Tevrat birden böyle defaten indiğinden dolayı diyalektik adına, demagoji adına esasen yani sana da esasen Hz. Mesih'e İncil'in indiği gibi Tevrat'ın Hz. Musa'ya indiği gibi Kur'an'da sana inmeliydi öyle inmediğine göre demek işin içinde bir problem var gibi bir demagojiye sapma, Efendimiz'e karşı bir diyalektik yapma. Evet, bu Furkan Suresi işte Kur'an'da geçiyor, hakkı batıldan ayıran bir sure. Ve Cenab-ı Hakk'ın bir tek yerde tebareke kelimesi üç defa zikrediliyor, o da bu surede. Başta birinci sayfada, sonra ikinci sayfada sonra da son sayfanın yarısında o ondan sonra da esasen Kur'an-ı Kerim onun temel disiplinlerine uyan insanların evsafı aliyeleri zikredilmek suretiyle mesele noktalanıyor. Noktalanırken de kul ma bikum rabbi laula du'aukum fakat kezzebtum fesevfe yekunu lisama duanız olmasa ne yazarsınız ki? Evet, Hz. Pir'in risalesi var. Onunla alakalı. Ve onun üzerinde de ciddi durulabilir. Dum.